Abdullah Gül Cumhurbaşkanı olduktan sonra ilk kez Rize'yi ziyaret etti. Rizelilerin Gül'e ilgisi büyüktü. Valilik önünde toplanan kalabalık Cumhurbaşkanı'nı görünce sevgi gösterisinde bulundu. Kendini karşılamaya gelen vatandaşlarla tokalaşan Gül, daha sonra kalabalığa hitaben bir konuşma yaptı.
Rize'de bulunmaktan, sizlerle beraber olmaktan, kucaklaşmaktan inanın ki çok büyük bir mutluluk duyuyorum.
İkinci durak belediyeydi. Halkın ilgisi burada da yoğundu.
Cumhurbaşkanı olarak ilk kez Rize'ye gelen Abdullah Gül belediye önünde vatandaşlarla sohbet ediyor.
Rizeli olan Başbakan Erdoğan'ın adını taşıyan Recep Tayyip Erdoğan Üniversitesi'ni ve Garnizon Komutanlığı'nı da ziyaret eden Cumhurbaşkanı Abdullah Gül, çay kesen kadınların yanına gitti, onlara katıldı. Çay kesiminden tam not alan Gül, daha sonra vatandaşlarla birlikte çay içti. Gül akşam yemeğinde ise S T K temsilcileri, gazi ve şehit yakınlarıyla buluştu.